Salataların en önemli malzemesi olarak bilinen sirke sağlığa çok yararlıdır. Hayatın her alanında kolaylıklar sağlamasıyla bilinir. Asidik yapıya sahip olan sirkenin birçok farklı çeşidi bulunmaktadır. Sirkenin faydaları nelerdir? Sirke hangi alanlarda kullanılır? Sirke hakkında merak edilen sorulara bu videomuzda cevap bulacaksınız. Yemeklerinizde, salatalarınızda lezzet unsuru olarak kullanılan sirkenin antibakteriyel özelliği, antioksidan aktivitesi, kan basıncını düşürmesi, antidiyabetik ve ağırlık kontrolüne olan etkisiyle birçok olumlu sağlık etkileri bulunmaktadır. Sirkenin yapımında basit bir kimyasal süreç vardır. Önce karbonhidrat içeren bir meyve ya da tahıl fermente edilerek alkol açığa çıkarılır. Daha sonra bu sıvı bir kez daha fermente edilerek asidik bir yapıya dönüşür ve tüketime hazır hale gelir. Yıllardır mutfak ve sofralarımızın baş köşesinde yer alan sirkenin olumlu sağlık etkileri yaklaşık 10.000 yıl öncesine kadar dayanmaktadır. Gelelim sirke neye iyi gelir gibi birçok sorunun yanıtına. İşte sirkenin faydaları. Sirke doğal bir obezite savaşçısıdır. Kilo vermeye yardımcı olan besinler arasında yer almaktadır. Kötü kolesterolün düşmesini sağlar, kan basıncını dengeler. Güçlü bir detoks kaynağıdır. Ciltte oluşan lekelerin giderilmesini sağlar, doğal maske tariflerinde kullanılmaktadır. Metabolizmanın hızlı ve düzenli çalışmasını sağlar. Vücudun asit değerinin dengelenmesini kolaylaştırır. İhtiyaç duyulan kalsiyum değerini tek başına karşılayabilir. Sodyum etkilerini azaltır ve tansiyonun dengelenmesini sağlar. Cilt yüzeyinin parlaklık kazanmasını ve pürüzsüzleşmesini sağlar. Doğal antifungan, antiseptik ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Reflü ve kabızlık gibi sindirim sisteminde yer alan sorunların giderilmesini sağlar. İçeriğinde fosfor, magnezyum, demir, potasyum, florin ve bakır mineralleri barındırmaktadır. Kanser hücrelerini azaltıcı bir etkisi vardır. Evet, şimdi gelelim ev yapımı elma sirkesi nasıl yapılır, bunun tarifini sizlere vermek istiyoruz. Bunun için gerekli malzemelerimiz: 1 çay bardağı nohut, 1 kilogram elma, 1 litre su, 1 yemek kaşığı kaya tuzu ve 2 yemek kaşığı bal. Evet, cam kavanozu yıkayın ve iyice kurulayın. 1 litre suyu kavanoza doldurun. Önceden yıkayıp kuruttuğunuz elmaları bıçakla dörde bölün. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra kavanozdaki suyun içerisine koyun. Üzerine 1 yemek kaşığı bal ve nohutları ekleyerek kaşıkla iyice karıştırın. Kavanozun ağzına tülbent yerleştirerek bir ip ya da paket lastiği ile tülbenti sabitleyin.
Hazırladığınız karışımı karanlık bir yere koyun. 20 gün boyunca 2 günde bir olmak üzere tahta kaşıkla bunu karıştırın. Her seferinde kavanozun ağzını tülbentle yeniden sabitleyin. 20 gün dolduktan sonra karışımınızı aynı yerde hiç karıştırmadan 20 gün daha tutarak mayalanmasını sağlayın. Kavanozun üzerinde bu süre zarfında sirke anası adlı tabaka oluştuğunu göreceksiniz. Bu tabakayı kavanozdan çıkartın. Kavanozdaki meyveleri süzerek çıkartın. Sirkeyi tekrar kavanoza döktükten sonra kalan balınızı ve kaya tuzunuzu ekleyin. Kavanozun ağzını tülbentle kapatarak 20 gün daha bekletin ve 20 günün ardından sirkeniz kullanıma hazır hale gelecektir. Evet, sirkenin faydalarını saymaya devam ediyoruz. Biraz önce aktarmıştık. Devam edelim. Sirkenin başka ne gibi faydaları var? Sedef hastalığı tedavisinde etkisi vardır. Evet, sedef hastalığı kronik ve tekrar eden bir deri hastalığıdır. Yapılan birçok araştırmaya rağmen bir sonuç elde edilememiştir. Sirke vücuttaki pH değerini dengelediği için sedef hastalığına iyi gelmektedir. Sirkenin bir başka faydası göz iltihaplanmalarına iyi gelmektedir. Bir bardak kaynatıp soğumuş suya bir tatlı kaşığı sirke ekleyin. Oluşan karışımı gözünüze sürün. Aynı zamanda sirkede bulunan beta karoten düzenli kullanılması sonucunda katarak riskini de azaltmaktadır. Sirkenin önemli bir başka faydası ateş düşürücü görevi vardır. 5 yemek kaşığı suya 1 yemek kaşığı sirke karıştırın ve bu karışımı bir bez yardımıyla ateşi yükselen kişinin alnına kompres yapın. Bu hem ateşi çıkan kişinin ateşini düşürür hem de toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Evet, önemli bir sorunun daha çözümü yine sirkede, böcek sokmalarına tesir etmektedir. Sirke hayvan zehirlerini yok etme özelliği taşımaktadır. Böcek ısırmalarında şişen veya kızaran bölgeye bir miktar sirke sürerseniz ısırığa tesir edecektir. Ve şimdi gelelim sirkenin diğer başka türlü kullanım alanlarına. Koku gidermede etkisi vardır. Ellere sinen sarımsak, soğan ve balık kokularının giderilmesini sağlar. Evde yoğun bir şekilde oluşan sigara ve duman kokularını azaltır. Temizlikte kullanılır. Sirkenin antibakteriyel özellikleri sayesinde eşya yüzeylerinde bulunan kalıntıların giderilmesini sağlar. Kesme tahtası, mobilya yüzeyleri, buzdolabı veya beyaz eşyalarda sirkeyi kullanmak için ılık suyun içerisine damlatın. Kullanacağınız bezi sirkeli suya batırın ve iyice sıkın. Ardından yüzey temizliğine başlayabilirsiniz. Sirkenin bir başka kullanım alanı saç ve cilt bakımlarında. Sirke cildi sıkılaştırır ve siyah nokta, sivilce gibi cilt sorunlarının azaltılmasını sağlar. Pamuğu sirkeli su karışımına batırıp yüzünüze sürün. 10 dakika beklettikten sonra ılık suyla durulayın. Saç bakımı için duştan çıkmadan önce suyun içerisine az miktarda sirke damlatın. Bu karışımı saçlarınıza dökün ve durulamadan çıkın.
Sirkenin bir başka kullanım alanı uyku sorunlarında etkilidir. Uykusuzluk sıkıntısı çekiyorsanız bir bardak ılık suyun içerisine bir kaşık bal ve bir kaşık sirke ekleyin. Bu karışımı uyku saatinden yarım saat önce için. Kilo vermede etkilidir. Yemek öncesinde sirkeli su içmek veya yemeklerin içerisinde sirke kullanmak doyma hissini artırır ve daha az yemenizi sağlar. Teknolojik ürün temizliğinde etkilidir. Bilgisayar, telefon, tablet, fotoğraf makinesi gibi teknolojik ürünleri temizlerken sirkeli su karışımı kullanabilirsiniz. Ancak temizliğe başlamadan önce aletlerin kapalı olduğundan emin olun. Küf lekelerini gidermede etkisi vardır. Eşyalarda oluşan küflenmeyi önlemek için sirkeli su kullanabilirsiniz. Evet, sirkenin bir başka kullanım alanı halı temizliğinde. Halıların içerisinde oluşan kirleri temizlemek ve görünümünü canlandırmak için temizleme suyunun içerisine sirke katın. Kristalleri parlatmak için yine sirke. Çelik, cam ve kristal eşyaları parlatmak için durulama suyunun içerisine bir yemek kaşığı sirke dökün. Sebze ve meyve temizliğinde yine sirke. Sebze ve meyvelerdeki kirleri, tarımsal ilaçları ve küçük böcekleri yok etmek için soğuk suyun içerisine sirke ilave edin. Meyve ve sebzeleri bir süre sirkeli suda duruladıktan sonra suyun altında yıkayabilirsiniz. Tuvalet kokularında etkili yine sirke. Evet, kokan tuvaletleri temizlemek için 4 litre suya 1 kaşık amonyak, 1 kaşık karbonat ve 1 fincan sirke ekleyin. Bu karışımla tuvaletin zeminini, tavanını ve duvarlarını yıkayabilirsiniz. Kaç çeşit sirke vardır? Evet, 14 çeşit sirke vardır. Bunlar ardıç sirkesi, bal sirkesi, ayva sirkesi, beyaz şarap sirkesi, balsamik sirke, elma sirkesi, çilek sirkesi, kayısı, hurma, nar, nane, üzüm sirkesi ve pirinç sirkesi. Son olarak sirke tüketirken dikkat etmeniz gereken püf noktalar var. Bunlar nelerdir? Öncelikle sağlığınıza katkıda bulunmak için düzenli olarak sirke tüketimine karar vermeden önce doktorunuza veya beslenme ve diyet uzmanlarınıza danışmanız önemli. Her besinde olduğu gibi sirke tüketiminde de aşırıya kaçmak ya da mevcut sağlık riskleriniz varken sirke tüketmek sakıncalı olabilir. Sirke tüketimi hipoglisemiye neden olabilir. Özellikle kan şekeri düşük seyreden bireylerin bu konuda dikkat etmesi önemli. Sirke asidik bir yapıya sahip olduğu için dişlerinizin çürümesine, diş minenizin aşınmasına neden olabilir.
Cilt enfeksiyonlarına karşı kullanılırken aşırıya kaçınması halinde cildinize zarar verebilir. Sirkeye karşı bir alerjiniz varsa, sirke kullanımı sonucu vücudunuzda olumsuz belirtiler gözlemliyorsanız doktora danışarak gerekli testleri yaptırmakta yarar var. Mide hassasiyeti, reflü ve ülseri olan bireylerin sirke tüketiminde dikkatli olması önemli. Marketlerde satılan birçok sirke çeşidi raf ömrünü korumak için pastörize edildikten sonra yararlı etkilerini kaybediyorlar. Bu sebeple sirke alırken ve tüketirken önce sirkenizin organik ve %100 doğal olmasına özen gösterin. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.